Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etûbü ileyh. Emma ba'd. El emru bi taahhudul Kur'an bi kesreti tilave. Değerli kardeşlerim, Kur'an'la olan gündemimize dair okuduğumuz, okuyacağımız son 3 hadis-i şerif. Başlığı Kur'an-ı Kerim okumaya sıkı sıkı bağlı kalmakta, gevşetip terk etmemekle alakalı. An Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhu, Abdullah bin Ömer radıyallahu anh rivayet ediyor. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri şöyle buyurdular. İnnama meselu sahibul Kur'an kemeselil ibilil muallaka. Kur'an sahibi, yani Kur'an'ı okuyan deve sahibinin benzeridir. İn ahada aleyha emsekeha. Deve sahibi devesini sıkı sıkı tutar, bağlarsa onu elde etmiş olur, kaçırmamış olur, tutmuş olur. Ve in atlakaha, bırakırsa zehebet, deve de gider. Kaçar gider yani. Ve zade Müslim fi rivaye, aynı hadisi şerifi rivayet ederken Müslim'de şöyle bir ziyade bilgi var. Ve izâ kâme sahibul Kur'an fe qara'ahu bil-leyli ve'n-nehâr zekerahu. Sahibul Kur'an, yani Kur'an'a sahip olan, Kur'an'ı musahip, dostu, arkadaşı okumaya devam eden insan. Bildiğimiz sahip, musahip, sohbet buradan geliyor. Dostluk, arkadaşlık. Kur'an'la dost olmak, Kur'an'la arkadaş olmak lazımmış demek. Ve izâ kâme, ayağa kalkmak, kâme biliyorsunuz, yaparsa bu işi, ve qara'ahu bil-leyli ve'n-nehâr, bu sahipliğin gereği olarak onu gece gündüz okursa zekerahu, aklında tutmuş olur, hatırlamış olur. Ve izâ lem yekun bihi nesiyehu. Eğer gece gündüz onu okumaya devam etmezse unutur.
Konuyla alakalı bir hadis daha var. Onu da inşallah okuyalım. Mevzuyla yakından alakalı. Sonra hükmümüzü, buradaki hükmü beyan edelim. An Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh, Abdullah bin Mesud radıyallahu anh rivayet eder. Kal, dedi ki, Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, Bi'se ma li ahadim yekul. Sizden biri, estağfurullah, onlardan biri diyor. Sizi katmayalım hadis-i şerifin tercümesinde. Li ahadihim. Burada da çok büyük hikmet var. Siz böyle yapmazsınız canım. Yapsa yapsa onlar yapar. Onlar biraz uzak değil mi? Uzak. Maneviyatta da uzak yani. Ne kadar kötü bir şey. Nesitü ayeten keyte ve keyte. Şu şu ayetleri unuttum demez. Belhüve nüsiye. Unutturulmuştur. Unuttum denmez Kur'an için. Unutturuldu denir. İsteskarul Kur'an. Kur'an'ı hatırda tutmaya gayret edin, çabalayın, istekli olun. Bunun gereğini yapın. Felevve eşeddu tafassiyen min sudurir rical minen na'am bi akliha. Çünkü dikkat edin diyor. Burada mübalağalı bir ifade kullanmış. Lam harfiyle. Aman dikkat edin. İnsanların göğsünden ayet-i kerimenin çıkıp gitmesi, unutturulması, efendim, minen na'am bi akliha, devenin bağından pırtıp kurtulup gitmesinden daha şiddetlidir. Yani Kur'an-ı Kerim'i ezberinizde olanları da sık sık okuyun. Namazda okuyun, namazın dışında okuyun. Unutmamaya çalışın, bunun için çaba sarf edin. Çünkü Kur'an-ı Kerim'i unutmak demek efendim hoş bir şey değildir. Yani niye unutur insan? Terk ettiği için. Niye terk eder? Önem vermediği için. Üstünde durmadığı için. Allah bizi affeylesin. Talebeyken birçok sureleri ezberledik. Sonra onları devam ettiremedik. Gaflete düştük. Şimdi bazılarını unuttuk. Unuttuk demek de doğru değilmiş. Unutturulduk. Neden? Çünkü bir ayeti Unutmak madem ki terk etmek, terk etmek de ihmalkarlıktan kaynaklanıyorsa, insan da bunu bilerek yapıyorsa bu ayıp bir şeydir yani bir Müslümana yakışmaz. Öyleyse bu suçu bile bile yapmamak gerektiğini ifade etmek için unutturuldum densin diyor. Layık olan bu. Evet. Sizi bilmem ama bu hadisler beni çok utandırıyor. Çünkü gerek İmam Hatip'te gerek İslam Enstitüsü'nde Kur'an derslerinde bazı sureleri ezberledik. Efendim, bazı ayetleri vaaz münasebetiyle ezberledik tek tek. İşte tabi bir de hastalıktan mütevellit olan bu tür unutmalar bu kınanmanın, bu ayıbın dışında. O hastalıktan ama tembellikten, Kur'an'a olan ihmalkarlıktan dolayı ise bu Müslümana yakışmaz. Öyleyse onu unutmamak için ezberimizde olan ayetleri istizkar diye burada bir kelime getirmiş. Talep var orada istiğfar babında. Gayret etmek lazım. Unutmamayı istemek demek, unutmamak için çalışıp çabalamak demektir. Allah Celle Celaluhu bundan muvaffak eylesin. Değerli kardeşlerim, bu çağın en büyük belası şu sebep bu sebep. Bu sistem İslam'la savaştı. İslam'ı öğretmiyor. Öğretmemesi kendinin olsun. Bilakis İslam'ın aleyhine bilgiler veriyor. İslam'ın özel olarak da öğrenilmesini yıllardır engellediler. Kur'an okutmasını bile engellediler. Efendim, Müslümanlar bu konuda biraz ileriye geçse darbelerle önlerini kestiler. Çünkü Haçlılar en çok korktukları Müslümanların bir gün kendilerini böyle esir edip de dayak attıklarını, ellerindeki lokmaları vurup vurup aldıklarını, istismarı, emperyalizmin farkına varırlar, şuurlanırlar, karşımıza dikilirlerse eskiden Haçlılar da karşımıza çıktıkları gibi yeniden çıkarlar. Hakimiyetimizi kaybederiz, lokmaları da kaybederiz, canımızı da kaybederiz bu savaşta. Ne edip edip bu Müslümanlara bu dini öğretmemek gerekir diye bunun üstünde özellikle duruyorlar. Biz de özellikle Kur'an eğitimi başta olmak üzere İslami eğitim en büyük mesele.
Tabi bunun başında da Kur'an. Yani bizim bir ihmalkarlığımız var. İşte İslamcı kardeşlerimiz diyoruz. İslami bir nizam istiyor diyorlar. Okuyanlarımız çok şeyler okuyorlar. Çok değişik kitaplar okuyorlar. Şiirler, hikayeler, hatta işte gavurun klasiklerini zamanımızda bize de zamanında dedilerdi. O Rus klasiklerini, Batı'daki klasikleri devlet tercüme etmiş zaten. Kütüphanelere bedava veriyor. Şark klasikleri, Garp klasikleri. Marifetmiş gibi biz bunları hep okuduk. Kur'an'ı okumaya sıra gelmiyor. Kur'an okumaya sıra gelmiyor. Bizim birçok şairlerimiz, yazarlarımız, fikir adamlarımız var. Tolstoy desem bilir, Dostoyevski desem bilir, Balzac'ın bütün kitaplarını okumuşlardır. Acaba Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okuyanlar ne kadardır? Böyle bir sıkıntımız var. Bir mecliste konuşuyorduk. Üniversite mezunu adam ya, üniversite mezunu Müslüman adam ders kitaplarını okusa yüzlerce kitabı bitirmiş olur. Müslümanım diyor, namaz da kılıyor. Ömründe bir kere Kur'an'ı baştan sona mealiyle beraber okumamış, tefsirini bırak. Bu nasıl bir Müslüman? Ben bunu söyledim bir yerden, bir tanesi dedi ki, hocam bir şey söyleyebilir miyim dedi. Şu ilahiyattan mezun olanlar, din dersi öğretmenleri, İmam Hatip öğretmenleri, müftü vaizlerin kaç tanesi bu senin dediğini yapmıştır diye. Cevap veremedim çünkü ben çalıştığım zamandaki arkadaşlarımı biliyorum. Kur'an'ı ihmal ettikçe Allahu Teala da bizi ihmal ediyor. Halbuki hadis-i şerifler Kur'an-ı Kerim'e sıkı sıkı tutunanı Allah yüceltir. Kur'an'ı terk eden de Allah rezil ve kepaze eder diyor. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ cemi'an. Allah'ın sizi kurtarmak için sarkıttığı o ipe, Kur'an'a sıkı sıkı sarılın ve la teferraku, tefrikaya düşme. Tefrika nedir? <clears throat> Tefrika İslam'dan kopmak, Kur'an'dan kopmaktır. Tefrika işte çoğunluktan ayrılmak diyor. Çoğunluk her zaman hakkı temsil etmez. Hakkı hak temsil eder. Bir bakarsın ki bir yerde çoğunlukturlar fakat batıl üzerinde çoğunluktur. Oradan ayrılmak tefrika değildir. Hak'tan ayrılmak tefrikadır. Kur'an'dan ayrılmak tefrikadır. O yüzden Kur'an-ı Kerim'i sık sık okumamız aynı zamanda kendimizin test edilmesi, imanımızın, amelimizin, ahlakımızın, efendim takvamızın, ihlasımızın test edilmesi kendimiz tarafından. Ayetlere baktıkça ayetler öyle başımıza bizi yetiştiriyor, yani bizi eğitiyor. Bizim yetişmemizde en büyük kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Üstüne kitap tanınmaz zaten yani.
Allah Celle Celaluhu Kur'an'la olan bağımızı güçlendirsin, unutturmasın, manasını da anlayarak, ihlasla yaşayarak okumalar nasip eylesin. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.